Evet arkadaşlar, biraz gerildim tabii bu saçma sapan şeylere. Ya bilmiyorum tabii, saçma sapan da demeyeyim. Bunlara hayatını adayan insanlar var. Ama gerçekten anlam veremiyorum birçok şeye. Evet, evren. Burada kaldık. Örnekleme yöntemlerinden evrenle başlıyoruz. Soruları cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği büyük gruptur. Buna evren diyoruz. Araştırma sonuçlarının geçerli olacağı evrenin sınırlandırılmış parçasına ise evren birimi diyoruz. Yani bu evrende neler var neler. Biz bunun araştırmamızla ilgili olan bir parçasını alıyoruz. Sınırlandırıyoruz bunu. Buraya evren parçası diyoruz. Evrenden elde edilen verilerden hesaplanan ve evreni betimlemek için kullanılan değerlere evren değer ya da parametre. Tekrar şey yapayım. Evrenden elde edilen verilerden hesaplanan ve evreni betimlemek için kullanılan değerlere parametre. Tamam. Evrenin tüm birimlerine ulaşarak bilgilerin toplanmasına ise sayım. Abi zaten burada diyorsun ki işte araştırmanın geçerli olması için sınırlandırman lazım. Parçasını aldın. Burada da diyorsun ki tüm evren birimlerine ulaş. Nasıl ulaşacağım abi ben burada o zaman tüm evren birimlerine nasıl yani? Bak bunu anlamadık. Neyse sakin olalım. Ya da şurayı bir sileyim de karıştırmayayım. Ya biz neyse tanımlara bakalım ya, boş ver. Soru sorma Ümitçiğim. Bir daha bakalım. Evren büyük grup. Evren birimi bu gruptaki sınırlı bir parça. Hesaplanan ve evreni betimlemek için kullanılan değerlere parametre, evrenin tüm birimlerine ulaşarak bilgilerin toparlanmasına ise sayım. Ha, evren birimleri. Ha, dur sakin ol bak işte sakin oldu mu başka oluyor. O birimden tüm birimlere ulaşıyoruz. Sayıyoruz falan. Neyse. Evren. Hedef evren, ulaşılabilir evren. Araştırmacının ulaşmak istediği ancak ulaşması güç olan ve ideal seçimini yansıtan soyut evrendir. Evet. Ulaşılabilir evren, araştırmacının ulaşabileceği gerçekçi, seçimi somut olan evrendir. Burada da şöyle bir espri yaptık. Yani hayalleri var ama gerçekler var burada. Hayaller havai, hayatlar sanayi. Örneklem. Hop. Nereye geldin? Örneklem özellikleri hakkında bilgi toplamak için çalışılan, evrenden seçilen. Bak ne diyor? Evrenden seçilen, onun sınırlı bir parçası. Yani neydi? Zaten şurada sınırlı parçaya ne diyorduk? Evren birimi. O zaman örneklem evren birimi. Evren özelliklerini belirlemek, tahmin etmek amacıyla onu temsil edecek uygun örneklerin seçimi, tüm işlemleri örneklem.
Örneklemden elde edilen verilerin hesaplanan örneklemi betimlemede kullanılan değerleri örneklem ya da kısaca istatistik. Tamam, işte o birimde hesap kitap yaptık. Buna örneklem diyoruz, istatistik diyoruz. Evrende örneklemi oluşturan temel alınan birime örneklem birimi denir. Evet, geldik. Seçkisiz, meçkisiz. Hem siz hem olmayan. Bak olumsuz kafada oturmuyor abi. Seçkisiz. Ne demek seçkisiz? Kura. Kura. Yani rastgele mi? Hadi bakalım bismillah. Basit seçkisiz örnekleme. Örnekleme birimlerinin evren listesinden seçkisiz olarak çekilmesidir. Yani seçkisiz ne demek? Kurayla. Bir liste var elimde. Torba var. Kurayı çekiyorum abi. İlkokul öğretmenlerinin Web 2.0 araçlarını kullanma düzeylerini araştırdığı bir çalışmada kodlanarak oluşturulan okul listesinden belirlenen sayıda okulun kura ile seçilmesi. İşte tamam işte kura. Tamam. Sakin ol ya. Seçkisiz ne demekmiş? Kura. Tabakalı örnekleme. Tabakalı örneklemede amaç evrendeki alt grupların ağırlıkları oranında örneklemde temsil edilmelerinin sağlanmasıdır. Ne diyor ne diyor? Evrendeki alt grupların ağırlıkları oranında örneklemde temsil edilmesi. Tabaka. Tamam. Ne kadar çoksa ne kadar ekmek o kadar köfte mi diyor. Alt evrenlerin her birinden birim çekme işlemi basit yansız örnekleme ile yapılır. Burada alt grupların belirlenmesinde araştırmanın bağımsız değişkenleri esas alınabilir. Örneğin, Allah razı olsun örneğin, öğretmenlerin Web 2.0 araçlarını kullanma düzeylerinin cinsiyete göre farklılık gösterip göstermediğini incelemek istediğinizde cinsiyete göre dağılım önemli olacaktır. Bu durumda evreni cinsiyete göre tabakalara ayırdıktan sonra evrendeki ağırlıklarına göre seçim yapılabilir. Ben bunu görselleştirirken mesela bu resmi kullandım. Mesela tabakalar var farklı farklı. Onlardan bir tanesini ağırlığına göre seçiyorsun ki en ağır top bilardoda 8'dir herhalde. Nitelik olarak. Ona göre seçiyor muyuz? Öyle bir şey anlamıştım. Bilmiyorum arkadaşlar. Akılda kalır mı? Seçkisiz olmayan. Bu neydi? Seçkili. Seçkisiz. Kurayla olmayan yani. Tamam, seçkisiz olmayan. Yani seçiyoruz abi işte.
Seçmeli desenize buna. Seçicisi olmayan diyene kadar. Sistematik örnekleme. Sistematik örneklemede örneklem için birimler belli bir sistematik izlenerek seçilir. Seçim sürecinde evren örneklem büyüklükleri n bölü n oranı belirlenir. Birden itibaren k genişlikteki aralıktan seçkisiz olarak bir sayı belirlenir. Bu değer seçilecek ilk örnekleme birimidir. Örneklem büyüklüğüne ulaşıncaya kadar k aralık atanarak, yani 1, 3, 5, 7 falan gibi mi? 5, 10, 10, 15. gibi mi? Sistematik. Sistem var işte. Tekler, çiftler, beşer beşer falan. Uygun örnekleme, zaman, para, iş gücü açısından var olan sınırlılıklar nedeniyle örneklemin kolay ulaşılabilir. Tamam. Kendi çalıştığımız okuldaki öğrenciler. Bu oldu bak. Uygun. Amaçlı örnekleme, derinlemesine araştırma yapabilmek amacıyla çalışmanın amacı bağlamında bilgi açısından zengin durumların seçilmesi. Zengin. Zenginleri severiz. Amaçlı örnekleme türleri. Bir dakika, şimdi bunu mu açıklıyoruz? Evet. Burada yazık şeyi kaymış. Arka fon kaymış. Kusura bakmayın. Aslında kaymıyor da, orijinalde kaymıyor da baskıya geçince böyle bazen hatalar oluyor. Neden olduğunu çözemedik. Aykırı. Neydi bunlar? Aykırı amaçlı örnekleme mi oluyor bu? Örneklemin problemle ilgili olarak birbirine aykırı durumlardan oluşması. İşte bak, yin yang gibi. Maksimum çeşitlilik, örneklemin problemle ilgili olarak kendi içinde benzeşik farklı durumlardan oluşma. Kendi içinde benziyor ama farklı. Mesela hepsi koyun, bir tanesi siyah koyun gibi. Benzeşik, örneklemin araştırmanın problemiyle ilgili olarak evrende yer alan benzeşik bir alt gruptan veya durumdan. Hepsi koyun ama buradakiler de lama. Öyle mi? İyice saçmalamaya başladım. Tipik durum, örneklemin araştırma problemiyle ilgili olarak evrende yer alan çok sayıdaki durumdan sıra dışı olmayan. Kapı çaldı. Geliyorum arkadaşlar. Ne yapalım ya? Şiştim abi. Hayret ya. Ders çalışın abi. Niye tutuyorsunuz birbirinizi? Evet. Şimdi tipik durum, evrende yer alan çok sayıdaki durumdan sıra dışı olmayanı seçiyoruz. Tabakalı amaçsal örnekleme. Örnekleme ilgilenen belli alt grupların özelliklerini göstermek, betimlemek, bunlar arasında karşılaştırma yapılmak amacıyla tanımlanan alt gruplardan oluşmasıdır. Ölçüt örnekleme, bir araştırmada gözlem birimleri belli niteliklere sahip kişiler, olaylar, nesneler, durumlardan oluşabilir.
Evet, burada kalalım. Nicel araştırmalara geldik. Vallahi yani diyorum ya işte, bu sistemi değiştirin.